Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Sağ olasın Zafer abi.
Ben senin canını yerim ya. Ay maşallah şu gözlere bak.
Şu tatlılığa bak ya.
Aramıza hoş geldin arkadaş. Bak bana bak. Biraz çabuk büyü de takıma seni alalım ha. Bu sinirli babandan kurtar bizi. Ekibe mucit lazım, mucit.
Şişt. Kafasını karıştırma ya yeğenimi.
Niye lan?
Allah Allah. Sen boş ver mucitliği kızım. Sen dedenin mesleğinden devam et. Vallahi para düğüncülükte. Sen beni dinle.
Nankör, nankör. Parayı mezarcılıktan kazan, ondan sonra böyle konuş.
Tü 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 tü. 100.000 kere maşallah yavrum. Cemile kız, bu senin kopyan ya.
Yok be, Veysel'e de benziyor bu. Baksana gözleri çakmak çakmak.
Yok ya, ne Veysel'i? Ya tıpkı bana benziyor kızım.
Tıpkı sağa benziyor. Bir post bıyıkları eksik.
Veysel, oğlum bebeğe ne isim düşündünüz?
Dedem biz Yağmur olsun diye düşündük ama.
İyi düşünmüşsünüz. Yağmur Hanım, ailemize hoş geldin. Dedesi, bebeğin adını sen okumak ister misin kulağına?
Olur mu Ciritçi Abdullah, sen buradayken? Bu işin ehli sensin. Buyur sen oku.
O zaman müsaadenizle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Senin adın Yağmur. Senin adın Yağmur. Senin adın Yağmur.
Hoş geldin ailemize. Yağmur Hanım, hoş geldin. Hoş geldin. Maşallah.